Şimdi kumanda üzerindeki ayarlar düğmesine basıyoruz. Sağ taraftaki açılan menüden tüm ayarları seçiyoruz. Burada kanallar menüsü altında kanal tarama ve ayarlar seçeneğine giriyoruz. Ben güvenlik için pin kodu koydum. Sizde çıkmayabilir. Evet, şimdi otomatik ayarlamayı seçiyoruz. Uydu seçeneğiyle devam ediyoruz. Evet, bu menü önemli. Burada ben TürkSat TKGS'yi seçiyorum. Fakat siz de bu ayarlardan sonra hani düzelmezse en baştan girip diğer operatörleri seçerek tekrar deneyin. Kanallar silinecek, devam edilsin mi diyor. Eğer kanalların silinmesini istemiyorsanız devam etmeyin. Kanal sıralamayla uğraşamam diyorsanız buradan exit veya back tuşuna basarak geri dönebilirsiniz. Ve son olarak başlata bastığınızda yükleme başlıyor. Yükleme bitince de tamamlandı düğmesine basarak kanallarınızı kontrol edebilirsiniz. Sorun çözüldü. Fakat sadece kanal sıralamasını tekrar yapmam gerekiyor. Bu da çok zor bir işlem değil. Soru ve düşüncelerinizi yorumlar bölümünde paylaşabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Sorunsuz çalışıyor. Kanalıma abone olup videoya beğeni bırakırsanız çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi ki varsınız.